Merhaba arkadaşlar. Macarons Blog kanalına hoş geldiniz. Benim ilk videom tanıtım videosu olacak. Ee, bu videoda bu kanalda neler yayınlanacak, ne gibi içerikler olacak bunları paylaşacağım ve kanalımı sizlere tanıtacağım. Ee, ilk önce kanalımızın adı Macarons Blog. Bunu bilelim. Hatta kenara da şuraya da koyarım adını. Ee, Macarons Blog kanalı benim ilk kanalım. Çok heyecanlıyım. Bu videoda benim ilk videom <laughs> olacak. Ee, şöyle bir masamı göstermek istiyorum ilk videomda. Ve hani ne gibi içerikler olacak, ne paylaşacağım, ne gibi videolar göreceksiniz. Bunları da sizlere en sonunda da aktaracağım. Şöyle bir masamı tanıyalım ilk önce. Evet. Hemen tanıtmaya başlıyorum. Şuradan başlayayım. Evet. Burada benim bir tane böyle raf gibi bir şeyim var. Aslında bu plastik organizer. Ben bunu bu şekilde yaptım. Evet. Şöyle göstereyim. Üst kısımda defterlerim var. Penguenli, çikolatalı. Şöyle en son bunları göstereyim. Havuç kalemlerim var burada. Bunların hepsi pastel ama neon yazıyor. Ee, oje kalemlerim var. Bunu tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Aydar yazıyor sanırım burada. Öyle bir pastel kalemim var. Dondurma kalemler ve kaktüs kalemler. Buraya geçelim. Burada simli ve e, neon e, kalemlerim var. Bu şekilde fosforlu. Burada da yine fosforlu keçeli kalemler. Çift taraflı fosforlu keçeli kalemler var. Burada da Faber-Castell'in fosforlu keçeli kalemleri var. İki tane bu şekilde kalemim var. Şöyle bunlar bayağı eski arkadaşlar ama hala yazdıkları için kullanıyorum. Hatta bundan dört tane var. Ee, burada da yine fosforlu keçeli kalemler, fırçalarım var ve şuraya şunların arkadaşlar bu gerisi sığmadığı için buraya koydum. Burada bir tane miniş var, Powerpuff Girls var, mumum var, ruj silgi, bir tane toka var. Burada Stabilo Swing Cool'lar var üç tane. Birisi sarı neon, ikisi de pastel renkten oluşmakta. Burada da bu serinin devamı var. Dörtlü. Pembe ve sarı olarak. Burada bir tane flamingo kalem var. Üstü aslında bunun silgi ama kokmuyor arkadaşlar. Bu bitti. Ben bunun ucunu bitirdim. Böyle süs olarak duruyor burada. Burada bir tane kalemliğim var benim. İki tane squishy kalem, dondurmalı ve sosisli. Burada mısır, havuç, kaktüs, ananas ve karpuz kalem var. Burası full aslında e, tükenmez kalem olarak Bu kurşun kalem böyle. Bu şekilde burada yazmak için kalemlerim var. Altı tane stabilo var. Turuncu, pembe, e, lila. Bunun adını unutuyorum arkadaşlar. Şu sarı aslında ama neon sarı gibi bir şey. Fıstık sarısı gibi bir şey. Yeşil e, ve mavi stabilom var. Bir tane makaron kalemimiz var. Burada bir tane dondurma kalemimiz var. İki tane de doğum günümde gelen adı neydi? Gıpta'nın flinnerları var. Şunları bir göstereyim. Bunları çok merak edeceksiniz. Bunlar şöyle, belki biliyorsunuzdur arkadaşlar. Bu şekilde. Bunların hepsi tek tek çıkıyor. Aynısının dondurmalısı da var. O da yine böyle çıkıyor. Bir dakika. Hemen. Çok seviyorum o yüzden bu kalemleri. Çok güzeller gerçekten. Ayrı bir havaları oluyor. Evet. Ve burada da benim çizdiğim resimler var. Burada Gumball ve Darwin var. Powerpuff Girls var. Star Kötü Güçlere karşı bir tane resmi var. Powerpuff Girls'ün e, ablasılar, ablalarıydı arkadaşlar. Bu Bliss. Bunu çok seviyorum bu karakteri. Mabel var Esrarengiz Kasaba'dan ve Kafadar Ayılar var. Burada da odama hoş geldiniz yazısı ve Harley Quinn var. Evet arkadaşlar, asıl maddemize gelelim. Bu bir bu kanalda ne içerikler paylaşacağım? Ders çalışma günlükleri ve e, kalem tanıtımları olacak. Kalem içeriklerinin hangi kalemler daha güzel, hangi kalemleri tercih etmelisiniz? Bunun gibi içerikler paylaşacağım. Yine söylediğim gibi ders çalışma günlükleri olacak. E, oda tanıtım videoları gelecek. Bu şekilde e, vloglarımız, günlüklerimiz, e, videolarımız olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.